Birleşen işçiler asla yenilmez.
Çok kıymetli Polonez emekçileri, Polonez işçileri, Türkiye'deki tüm vatandaşlarımız adına onurlu mücadelenizi saygıyla selamlıyorum. Ben buraya sizin gibi sokaktan geliyorum, eylemden geliyorum, örgütlenmeden geliyorum, mücadeleden geliyorum, Soma'dan geliyorum. Anayasada yazıyor, her işçi sendikalı olma hakkına sahiptir. O hakkı kullanıyorsunuz. Emeğinizi hep beraber savunmak istiyorsunuz. Hem Polonez'e söylüyorum, hem Türkiye'de işçi çalıştıran bütün patronlara, şirketlere söylüyorum. Eğer işçiniz sizden razıysa biz de razıyız. İşçinizin hakkını veriyorsanız sizin ürettiğiniz malları büyük bir keyifle, imkanlar dahilinde vatandaşlarımız tüketir. Ama eğer işçinin hakkını yerseniz, hele hele suçsuz günahsız insanlara sırf sendikalı oluyorlar diye hırsız mırsız diye iftira çalmaya çalışırsanız, o vakitten sonra işçinin biz yanındayız, karşısında olan sizin de sonuna kadar karşısındayız. Polonez'in hakkını verdin verdin, vermedin, bir gün tüketimden gelen gücümüzü kullanma çağrısını yaparız. Ondan sonra hepiniz, özellikle Polonez işçilerinin hakkını yiyen Polonez firması bundan bin pişman olur. Hem Polonez'in işverenine hem Türkiye'deki bütün işverenlere söylüyoruz. İşçinin hakkını yiyenin karşısında duracağız. O firma kimse o firmaya karşı tüketimden gelen gücümüzü kullanacağız. Sendikal mücadelenin en önemli mücadele olduğunu Türkiye'deki tüm işçilere haykırıyoruz. Örgütlenin, örgütlenin, örgütlenin. Hep beraber başaracağız. Hep beraber başaracağız. Hep beraber başaracağız. Polonez işçileri yalnız değildir. Hepimiz onların arkasındayız. Hakkımızı alana kadar hep birlikte mücadele edeceğiz.